Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi törenimize gönderilmiş olan
Önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, kıymetli il başkanımız, değerli milletvekilleri, belediye başkanımız, il başkanları, kıymetli baro başkanlarımız, sivil toplum kuruluşları, basın mensupları ve değerli misafirler, Tahir Elçi Vakfı'nın geleneksel ödül törenine hoş geldiniz. Vakfımız için önemli olan bu ödül töreninde bir arada olmanın mutluluğunu, hep beraber bir çatı altında toplanın, toplanmanın gururunu, kıvancını yaşadığımızı belirterek konuşmama başlamak isterim. Mesleki hayatının neredeyse tamamını insan haklarına ve cezasızlıkla mücadeleye vakfetmiş, savaş karşıtı ve şiddetsiz toplum tahayyülü olan, hukukun ve adaletin hakim olduğu bir düzenin inşası için mücadele veren bir hukukçunun mirasını devralan Tahir Elçi Vakfı bu yılki ödülü Cumartesi annelerine vermeye değer görmüştür. İzninizle bunun herkesin bildiği ama hatırlatmakta beis görmediğimiz, hatırladıkça bize güç veren, mücadele ve itiraz kudretine alan, alan açan birkaç gerekçesinden bahsetmek isterim. Bir hukuk düzeninde kara bir leke olan cezasızlığın karşısında göğüslerinde mezar taşına dönmüş fotoğraflarla adaleti talep ettikleri için. Sivil itaatsiz, şiddete başvurmadan, incitmeden bir hak mücadelesi verdikleri için. Tüm engelleme ve hukuksuzluklara rağmen adaleti bekledikleri, vazgeçmedikleri, bu inancı göğsünde bir fotoğraf gibi taşıyıp hep sürdürdükleri için. Toplumun kendini ifade edemeyen kesimlerine bir dil, bir ağız oldukları için. Haklarını gasp edenlere, yaşamlarını çalanlara karşı yılmadan yaşam hakkı, unutma, yüzleşme hakkı, gömülme hakkı taleple, talep ettikleri cezasızlık geleneğini hukuktan kesip atmak istedikleri için. Silah, çatışma, operasyon istemiyoruz diyenlerle aynı sese sahip olan, en doğal hakları olarak adaleti talep eden faili meçhul yakınlarından müteşekkil cumartesi annelerinin şiddetsiz mücadelesi bizim nazarımızda oldukça önemli bir yere sahiptir.
Ödülü Cumartesi annelerine takdim ederken uzun ve çetin bir mücadelenin hakkını teslim etmekle gururlandığımız gibi bir yanımızın da buruk olduğunu dile getirmek isterim. Ödülü Cumartesi annelerine takdim ederken burukluk yaşıyoruz. Çünkü hayatları umudun ve umutsuzluğun mağlubiyeti ve galibiyeti arasında gidip gelenlere bu ödülü takdim ediyoruz. Ödülü takdim ederken burukluk yaşıyoruz çünkü belki bir gün bulunur, belki bir gün döner, belki bir bu bir rüya, belki yaşıyor, belki ölmedi, belki de failler bulunacak ve hak ettikleri cezayla cezalandırılacaklar beklentisiyle hayata tutunmaya çalışanlara takdim ediyoruz. Haksızca ve insanlık dışı muamelelerle katledilenlerin yakınlarının samimi, hakiki, sadece yakınlarının acısına yaslanan bir mücadeleyi desteklemek veya desteklememek, insan olup olmamakla izah edilebileceği gibi yasalarla tanınan haklarını engellemek de aynı zamanda bir hukuk devleti olup olmadığımız açısından da önemli bir ölçüttür. Bu kadar uzun süre devam eden haklı bir mücadelenin taleplerinin adaletle sonuçlanıp sonuçlanmaması bir yana, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı demokratik, anayasal bir hak olduğu halde Galatasaray Meydanı'ndaki oturma eylemleri keyfi, hukuk dışı idari kararlarla uzun süre engellenmiştir. Yasalarca tanınan, güvence altına alınan, alınan haklara erişebilmenin zorluğunu her vatandaşın yaşadığı gibi Cumartesi anneleri de yıllardır yaşıyor. Yaşadığımız her türlü engellemeye, olumsuzluğa, haksızlığa rağmen insan onuruna yaraşır. Adalete yönelik bir hukuk düzeninin kurulması yönündeki umutlarımızı diri tutarak, insan evladının ölümlü olduğunu unutmadan, kin, nefret, intikam duygusundan uzak, huzurun, mutluluğun, eşitliğin, kardeşliğin hakim olduğu, etnik köken, din, dil, mezhep farklılıklarından dolayı kimsenin kimseyi ötekileştirmeyeceği bir ülke hayal etmenin umudu ve inancıyla sizleri selamlıyor. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Tahir Elçi İnsan Hakları Özgürlük ve Özgürlük Ödülü'nün ikincisini düzenliyoruz. Avukatlık hayatına başladığı bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren faili meçhul cinayetler, gözaltında kayıplar ve yargısız infazlara karşı yürüttüğü adalet mücadelesi ile bilinen Tahir Elçi, bilindi, bilindiği gibi yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte Diyarbakır'da dört ayaklı minarenin altında yaşamını yitirdi. Tahir Elçi'nin son sözleri şunlardı. Biz bu tarihi bölgede birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği yapmış bu kadim bölgede insanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz. Savaşlar, çatışmalar, silahlar, operasyonlar bu alandan uzak olsun diyoruz. Bu sözleri sarf ettikten sadece birka-, birkaç dakika sonra ne yazık ki bir suikaste kurban gitmiştir. Siyasi cinayetler ne yazık ki insanlık tarihi kadar eskidir. Emperyalizmin güçlenmesiyle sistematik bir hal almış ve günümüze kadar da devam etmiştir. Bunun en çarpıcı örneği kendisi de bir faili meçhul cinayete kurban giden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bir cinayet, siyasi cinayete kurban giden savcı Doğan Öz'dür. Doğan Öz o tarihte hazırladığı bir raporda aynen şöyle demektedir. Şiddet olayları anarşik eylemler olarak nitelen-, nitelendirecek kadar basit ve sıradan eylemler değildir. Bu eylemler direkt demokrasiyi ve demokrasi umudunu hedef alan, onu ortadan kaldırmayı amaçlayan eylemlerdir. Bu raporu hazırladıktan kısa bir süre sonra ne yazık ki raporunda belirttiği güçler tarafından Savcı Öz kendisi de bir suikaste kurban gitmiştir. Sayın konuklar, Türkiye tarihinde bin dokuz yüz doksan bir yılında çıkarılan üç bin yedi yüz on üç sayılı terörle mücadele kanunu ile birlikte faili meçhul cinayetler, gözaltında kayıplar ve işkenceler artarak ne yazık ki devam etti. Bu uygulamalar hayatın rutini haline geldi. Bu dönemde yine Türkiye'nin değişik yerlerinde Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Bahriye Üçok, Turan Dursun, Vedat Aydın, Musa Anter, Uğur Mumcu, Ferhat Tepe, Ahmet Taner Kışlalı ve isimlerini sayamadığımız daha birçok, e, yazar, aydın faili meçhul cinayetlere kurban gitti. doksanlı yıllarda hukuk kurallarının tamamen rafa kaldırıldığı, gayri nizami harp, kontrgerilla yöntemlerinin tek yöntem olarak benimsendiği bir süreç başladı.
Dönemin Başbakanı Tansu Çiller dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde yaptığı bir açıklamada teröre destek veren iş adamları ve sanatçıların isimlerini biliyoruz, hesabını soracağız demişti. Bu değerlendirmenin ardından isimler gazetelerde çarşaf çarşaf yayınlandı. Bu açıklamalardan sonra birçok iş, iş insanı, sanatçı, aydın sokak ortasında öldürüldü, kaçırıldı. Kimilerinin halen cesedi bulunamadı. Yine bu dönemde avukatlara yönelik çok yoğun baskı, sindirme ve cinayetler gündeme geldi. Avukat Fuat Erdoğan, Medet Serhat, Faik Candan, Metin Can, Şevket Epözdemir bu dönemde öldürülen avukatlardır. Değerli konuklar, Tahir Elçi böylesi bir ortamda avukatlık yaşamına başladı. Avukatlık yaşamına başladığı günden hayatının sonuna kadar tüm yaşamını faili meçhul siyasi cinayetleri önlemeye, gözaltına kayıplar, yargısız infazlara karşı hukuk ve adalet mücadelesi yürütmeye adadı. Tahir Elçi Vakfı da Tahir Elçi'nin aziz hatırasına sahip çıkmak, insan hakları ve demokrasi mücadelesini bıraktığı yerden devam ettirmek amacıyla kurulmuştur. Bugün vereceğimiz ödülün amacı da tam da budur. Tahir Elçi'nin mücadelesini ve aziz hatırasını ölümsüzleştirmek, demokrasi mücadelesini ölümsüzleştirmektir. Bu vesileyle burada isimlerini anamadığımız bütün kayıplarımızı saygı ve özlemle anıyoruz. Hakikat ve adalet umuduyla sizleri tekrar selam, selamlıyor. Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Ben Hasan Ocak'ın babası olarak bugünün anısı için seçtiğim yer Galatasaray Lisesi'nin ilim yuvası, yuvasının önünü oturma için seçtim.
Biz bu kayıp nereye istiyoruz? Bu altı aydır bizim eşimiz kayıptır. Niye devlet susuyor? Niye meydana çıkmıyor?
Bir daha ortaya çıkaramayan Kenan Bilgin kardeşim. Biz kırk üç haftadır kayıp yakınları ve kayıp olgusuna duyarlı olan insanlar burada oturmaktayız.
Kayıp ettiler oğlanı, sır ettiler de sırlar Kattılar.
Türkiye adeta ilk kayıplar ülkesi haline geliyor gösteriyor. Kayıplar devam ediyor. Bizler kırk iki haftadır insanları kaybederek üzerimize serpilmek istenen ölü toprağına hayır diyoruz.
Bugün yüz elli yedinci haftasında suçluları yargı önüne çıkartamayan, hukuk ilkelerini çiğneyen güçler oturumumuza müdahale etti.
Cumartesi anneleriyle polis yine Galatasaray Meydanı'nda toplandı.
Siz hiç cumartesi annesi oldunuz mu? Olmadınız ama cumartesi annesiyle tanıştınız.
Yas tutan bir yer değil burası. Yas tutmuyoruz. Hesap soran bir yerdeyiz. Hesap soracağız. Gözaltında kaybetme insanlığa karşı işlenmiş en ağır suçtur. Dilerim nasıl bir ağrı olduğunu hiçbiriniz bilmezsiniz ki derdimiz bu zaten. Biz yaşadık, siz yaşamayın. Bu yüzden hesap sormak hepimizin, hepinizin görevi olmalı.
Hepinize merhabalar. Cumartesi annelerinin umudu ve direnciyle sizi selamlıyoruz. yirmi dokuz yıllık bu uzun soluklu mücadeleyi başlatan annelerimizin bir kısmı ne yazık ki artık aramızda değil. Kalanları ise ciddi sağlık sorunları nedeniyle burada değiller. O yüzden bugün ben buradayım. O meydanda biz büyüdük. Az önceki ilk görüntüleri gösterdiler size. O kadar genç ki bütün annelerimiz. Ama ne yazık ki aramızdan ayrıldılar. Berfu anne, hep kapısını açık bırakan annemiz aramızdan ayrıldı. Oğlumun kemiklerini bulursam sırtımda taşıyacağım diyen annemiz aramızdan ayrıldı. Ve daha niceleri bugün aramızda değiller. O yüzden bugün ben buradayım. Direnmeyi ve mücadeleyi biz annelerimizden öğrendik. Nasıl bir haksızlığa uğrarsak uğrayalım, hukuku, hukuk içinde kalarak mücadeleyi yürütmeyi ve o sınırlar içerisinde savunma yapmayı Tahir Elçiler'den öğrendik. Bugün oldukça duygusal bizim için. Tahir Elçi bizim arkadaşımız, bizim avukatımızdı, hep yanımızdaydı. Hukukun askıya alındığı ve kimilerine uygulanmadığı doksanlı yıllardaki o zor yıllarda kaybedilme, kaybedilenlerin savunmak ya da onları aramanın kendisinin bir kaybedilme nedeni oldu o yıllarda Tahir Elçi hiç vazgeçmeden bu mücadeleyi sürdürdü ve daima kaybedilenlerin hakkını aramaya devam etti. Biz bugün bu ödülü gözaltında kaybedilen insan hakları savunucusu avukatlarımız Avukat Metin Can ve Şevket Epözdemir'e adıyoruz bu ödülü. Teşekkür ediyoruz.
Sayın C H P Genel Başkanım, ulusal iradenin seçkin temsilcileri ve değerli misafirler. Bu coğrafyada savaşlar hiç bitmedi. Savaşların şu veya bu şekilde hüküm sürdüğü bir dönemde barışın elçisi Tahir Elçi namertler tarafından barış dediği için hepimizin dünya kamuoyunun gözü önünde katledildi.
Hizmetleri sonsuzdur. Bu nedenle biz cumartesi insanlarına ve insan hakları savunucularına verilen Tahir Elçi, Barış Elçisi'nin ödülü diğer ödüllere rağmen özgül ağırlığı oldukça ağırdır. Bunu ben ve Jiyan kardeşim adresine götürebilmem için ağırdır. Hak, adalet ve hakikatlerle yüzleşme mücadelemizde bize ev sahipliği yapan İ H D eş genel başkanı ne? Bu onuru bizimle paylaşmak üzere sahneye davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, insanlık tarihi acılarla doludur. Ama bir insanın haksızlıkla karşı karşıya kalması ve hayatını vermesi, insanların belleğinde unutmamaları gereken bir olaydır. Tahir Elçi'yi böyle kaybettik. Faili hala bulunamadı. Cumartesi anneleri, her birimizin insan olarak tek tek düşünüp acılarını paylaşmamız gereken bir olaydır. Bir anne için evladının ne kadar değerli olduğunu en iyi anneler bilir. Onlar çok şey istemiyorlar aslında. Evlatlarının nerede olduğunu öğrenmek istiyorlar. Mezarlarının başına gidip bir dua etmek istiyorlar. Bir devlet için faili meçhul olay, o devletin en büyük ayıbıdır. Bu ayıptan bir devletin kesinlikle kurtulması lazım. Eğer demokrasiyi savunuyorsak, insan haklarını savunuyorsak, insana değer veriyorsak, bu ayıptan devleti mutlaka ama mutlaka kurtarmamız gerekiyor. Bunun yolu da mücadeledir. Cumartesi annelerinin mücadelesi bu açıdan bir hak mücadelesidir. Sadece bizim değil, bütün insanlık tarihinin saygı duyması gereken bir mücadeledir.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu tür mücadeleler her zaman toplumun karanlık önünü açmıştır. Aydınlığa giden yoldur aslında cumartesi annelerinin mücadelesi. O aydınlığa giden yola aslında hepimizi davet ediyorlar. Çünkü bu karanlık olayla her birimiz tek tek karşılaşabiliriz. Günümüzde pek çok olayla yine karşılaşıyoruz. Eğer demokrasiyi, insan haklarını savunacaksak bu coğrafyada artık huzuru sağlamak zorundayız. Acıların yerini en azından kucaklaşmalar almalı. Acıları evet kalbimize gömmeliyiz ama en azından acıyı yaşayana hakkını teslim etmeliyiz. Evladını ona teslim etmeliyiz. Böyle bir toplantıda bana konuşma fırsatı verdiği için yürekten teşekkür ederim ee, Türkan Hanım, sağ olun. Ayrıca ödül aldınız. Evet, ödülün ağırlığı çok fazla. Ben bunun da farkındayım. Özgül ağırlığı çok fazladır. Farkındayım. Annelerin her birisine yürek dolusu selamlarımı gönderiyorum ve her birisinin tek tek ellerinden öpüyorum. Teşekkür ederim.
Memo mem yare, memo mem yare, memo mem yare.